Yarın bir gün erken satarsan ondan da kar payı olur.
Yok yok, sen bizim golcümüzsün. Sen geç, sen geç.
Depremden en fazla etkilenen Gaziantep'in İslahiye ilçesindeki gezintimiz devam ediyor. Bulunduğumuz noktada bir konteyner kent ve sosyal yaşam alanı oluşturulmuş. Asrın felaketinden yüz yılın dayanışmasına adı altında Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından burada oluşturulan alanda kadın kuaförü, erkek berberi, sosyal market, psikolojik danışma merkezi, e, gezici kütüphane, çocuk oyun alanları ve sosyal yardımların dağıtıldığı bir alan oluşturulmuş. E, depremin izlerini bir nebze de olsa silmek isteyen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bu alanda insanlara e, farklı bir ortam sunmuş.
Aa dayı gel gel.